Haluk Bey merhabalar.
Merhabalar Hakan Bey, nasılsınız?
İyiyim valla, Knidos'ta harabelere karşı fıstık gibi <laughs> denizimden de şimdi
Darısı, darısı, darısı hepimizin başına.
olsun. Sana her yer Trabzon. Sen Trabzon'a git.
<laughs> Ben, ben yalnızca Trabzon'a gitmeyeyim. Türkiye'nin her tarafına gideceğim.
Aa, yoksa sen de mi genel başkan adayısın?
Genel başkan adayı, e, evet, bu konuda zaten geçmişte genel başkan adayı olacağımı açıklamıştım. Bu e, iddiamdan herhangi bir geri adım atmam söz konusu değil. Bu iddiamdan da geri döndüğümü söyleyemem. E, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürkçü, Cumhuriyetçi çizgide e, yurtsever bir genel başkan adayının olmasında hiçbir mahsur görmüyorum. Buna da büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
C H P yönetiminde bu açılardan yurtseverlik, Atatürkçülük açısından sıkıntı görüyor musunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde e, maalesef en son yapılmış olan kurultay sonrasında oluşan yapı e, örgütün ve seçmenin gönlünde, yüreğinde e, yatan bir yapı olduğunu söylemekte güçlük çekiyorum. E, bu örgütte de seçmende de şu anda şimdiden daha şimdiden kurultayın daha e, belki de salonu daha temizlenmeden tartışmalar şimdiden başladı. Bu tartışmaların e, giderek daha yükseleceğini biliyoruz, görüyorum da. E, bana gelen telefonlardan da bunu görüyorum. E, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi e, maalesef ne Türkiye'yi kucaklayabilecek bir yönetim yapısı oluştu, ne de partiyi e, iktidara taşıyabilecek bir A takımı kadrosu oluştu.
E niye ya? Yerel seçimleri kazandı, ittifak işi iyi gidiyor.
E,
KILIÇDAROĞLU orada iyi bir strateji kurmadı mı? Merkez sağla, şunla bunla örtülü olarak Kürt seçmenden iyi oy aldı. Her tarafı iyi idare ediyor gibi geliyor. Sanki Ankara ve İstanbul büyükşehir zaferleri de biraz da o stratejinin sonucu diye ben değerlendiriyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kötü görmüyorum ben o kadar. Bir parti içi demokrasi derseniz kötü görüyorum.
evet.
Yani herkes yarışmalı etmeli. Orada sıkıntı görüyorum ama genel strateji olarak yanlış. Siz olsanız ne yapardınız?
Evet, ben olsam ne yapardım? Bu soru daha doğru oldu. Daha güzel ona cevap vermeyi isterim. Ee, Hakan Bey, şu anda Türkiye'nin yalnızca yerel seçimler değildir hedefi. Türkiye'de laik düzen çöktü.
Çöktü.
Çökmediğini söyleyebilecek olan bir tek kişi var mı? Siz de dahil.
Yok. Yok.
Türkiye'de kamu bürokrasisi çöktü. Çökmediğini iddia edebilecek bir tek kişi var mı? Siz de katalım işin içerisine. Türkiye'de silahlı kuvvetlerin Mustafa Kemal'in Atatürk'ün ordusu niteliği tartışılır hale geldi.
Çöktü. Oyun çok oynadılar.
Türkiye'de o da, o da çöktü. Yargı o da çöktü.
O yok zaten. Allah.
Türkiye'de sendikalar var mı?
Yok. Ama o otuz yıl, on iki Eylül'den beri yok.
O da yok. Meslek kuruluşları, meslek kuruluşları var mı? Onlar da yok.
Zayıfladı.
Onları da.
Say say gitsin. Türkiye'de her şey çöktü. Her şey çürüdü ve çöktü.
Peki ne yapacağız?
Ve siz bütün bu çürümüş ve çökmüş yapı içerisinde Ankara Belediyesi'ni, İstanbul Belediyesi'ne kazandık diye kamuoyunun karşısına çıkıp arkasından da bütün bu e, olan biteni bunlarla örtmeniz mümkün değildir. Halkın beklentileri, toplumun beklentileri Ankara İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile sınırlı değildir. Toplum beklentileri güven içerisinde yaşayacağı, hukukun üstün olduğu, kadın erkek eşitliğinin korunduğu, layık bir devletin çağdaş uygarlık düzeyi içerisinde yol alabilmesidir. Şu anda herkesin beklentisi budur.
Ha, ama Üstad bunları KILIÇDAROĞLU da söylüyor, C H P yönetimi de söylüyor.
Bunu sağlayabilecek bir
Ben sizin dilinizde bir farklılık görmüyorum. Farklılık ne?
siz e, sizin e, farklılık şu, söylemler başka bir şey, uygulamak başka bir şey.
Anladım.
Türkiye'yi kucakla, kucaklamak derken Cumhuriyet Halk Partisi kendi e, bünyesi içerisinde parti içi demokrasiyi sağlamadığı sürece bırakınız Türkiye'yi kucaklamayı, partiyi de kucaklamayı başaramaz.
Eyvallah. O da
Cumhuriyet Halk Partisi'nin <clears throat> başarması gereken ilk şey parti içi demokrasi. Peki bu nasıl olacak? Ağzınızda kuş tutsanız Cumhuriyet Halk Partisi'nde örgütün örgütün bir parçası dahi olsanız e, partinin geleceğinde kadrolar içerisinde yer alma şansınız yoktur. Çok açık olarak şunu herkes görüyor ve biliyor ki bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisine sürüklenmiş olduğu bu ağır tüzük sonrasında hiç kimse, hiçbir ilçe başkanı, il başkanı, delege, şu bu falan asla bir göreve talip olamaz.
doğru.
Neden? Çünkü bütün bu görevleri dağıtma yetkisini tüzükte bir maddeyle genel merkeze aldılar. Bugün örgütün ne belediye meclis üyesi, ne il genel meclis üyesi, ne belediye başkanı, ne milletvekili, ne de başka bir göreve kişi seçme şansı ve hakkı yok. O zaman çıkıp televizyonlarda şunu söylüyoruz. Efendim biz Türkiye'ye demokrasi getireceğiz. Önce partiye getirmekten başlamak lazım.
Parti içi eleştirilere evet katılıyorum.
Eğer partiye demokrasi getirmezseniz Türkiye'ye demokrasi getiremez.
Evet, yani ben hatta şey diyorum, yani KILIÇDAROĞLU baykallaşıyor, aman dikkat diyorum. Yani bir konfor zone oluşturdular, bir konfor zonu. Koltukları koruma şekli. Aşağıda da ne bileyim yani siz yarışsanız aktif bir milletvekilisiniz biliyorum. Şey iddialı da birisiniz. Biraz hatta fazla <laughs> iddialısınız Trabzonlu olduğunuz için. Yani altta sizin yarışma şevkinizi kırıyorlar.
Hayır, ben fazla iddialı değilim. Ben nasıl?
Yarışma şevkinizi kırıyor. Yarışma şevkinizi kırıyorlar. Yani aşağıda çalışma şevkinizi kırıyorlar. Parti içi demokrasi olmayıp bir atama olunca o zaman Kemal Bey'e gideyim milletvekilliği isteyeyim durumuna düşürüyorlar Haluk Pekşen'i. Halbuki siz ön seçimde de Trabzon'da kazandınız biliyorum. Daha önce atanmış bir aday vardı. Hakikaten de kazanarak geldiniz. E, bu sizin şevkinizi kırıyor. Yarışmanın olmaması parti içi dinamizmi de kötülüyor. O bir, yani ona katılıyorum.
Yani e, bu söylediklerinize katılıyorum. E, şöyle, bir tek benim şevkimi kırmıyor. Ben bu mücadelenin içerisinde e, inanılmaz büyük bir direnç göstererek kalmaya gayret ediyorum. Ama kalamayan çok arkadaşımız var.
Kalmanın, kalın, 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 kalın.
Gerçekten Türkiye'de siyasetin bütünleştireceği, siyasetin bütünleştireceği, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve ülkeye çok emek veren, katkı sağlayabilecek o kadar büyük değerler var ki bu değerler bir kalemde silinip atıldılar.
Kalın, lazımsınız.
Şimdi bakıyorum ben özellikle iki bin on beş yılında ön seçim kazanarak gelen altmışa yakın milletvekili bir daha milletvekili olamadı. Neydi bu arkadaşlar? Eksik olan neydi? Düşünebiliyor musunuz Hakan Bey? İki kez seçildik, üç yıl milletvekili yaptık. Ya bu, bu evet bakın ön seçimden ben geldim.
Ön seçimde gelen gitti, evet.
Ön seçimden gelmiş olmama rağmen önümüze kontenjan konuldu. Trabzon örgütü ayağa kalktı, direndiler. Arkasından kontenjan kaldırıldı. Biz seçildik. Seçildik. yedi Haziran arkasından bildiğiniz malum süreç, e, o istikşafi görüşmeler hikayesi derken yeniden seçim kararı alındı. Bir altı ay yine sahadaydık, dağda bayırda olağanüstü çalışma. Arkasından bir Kasım seçimleri. bir Kasım'da bir daha seçildik biliyorsunuz. Hemen arkasından önümüzde anayasa referandumunu bulduk. Arkasından milletvekilliği dokunulmazlığını bulduk. Arkasından on beş Temmuz darbesini bulduk. Arkasından İstanbul yürüyüşünü bulduk. İki buçuk yıl içerisinde nefes almadan gece gündüz çalıştık ve inanılmaz çalıştık. Bütün bunlara rağmen kapının önünde kendimizi bulduk. Neden? İşte o zaman o neden sorusu geliyor. O neden sorusunun cevabı bugün Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapabilecek olan e, tüm felsefeyi ortaya koyacaktır. Bizler, benim gibi arkadaşlar, demokrasiye gerçekten inanmış olan, parti içi demokrasi mücadelesi veren arkadaşlarım bundan sonraki sürece kayıtsız kalması, Türkiye'nin geleceğine de kayıtsız kalması mümkün değildir. Bundan sonra daha aktif, daha güçlü bir şekilde Türkiye'nin geleceğine söz söyleyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de söz söyleyeceğiz. Bir daha asla hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü pandemi gerekçesiyle Ankara'da bir, bir toplantı salonunda toplayıp oraya partinin seçmenlerini, halkı sokmadan partinin merkezi gibi gösterilerek bir yerde ve bugüne kadar eşine rastlanmayacak bir kurultayla oldu bittiğiyle bir kurultay şekillendirecek. Hakan Bey, bir tek özet söyleyeyim size. kırk iki sandık var. Her sandıkta neredeyse bir il oy kullanıyor. Ve ondan sonra o illere diyorlar ki gidin sandıklarda oy kullanın. Yani hangi il, kim, hangi adaylara oy verdiği belli. Örgütün başında böyle bir baskıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayda bir kadro seçmesi toplumun vicdanında, örgütün vicdanında kabul görmüş müdür siz?
Görmedim.
İşte onun için Cumhuriyet Halk Partisi görmedi. Bunu herkes söylüyor. Bütün örgüt söylüyor.
Doğru, doğru.
Kurultay salonundan bitti. Bana birçok il başkanı beni arayıp şunu söylediler. Haluk Bey, size oy veremedik. Üzülerek söylüyoruz, oy veremedik. Çünkü bu baskıya oy verme cesaretimiz olmadı dediler.
Ha, genel başkan adaylığı için yeterli sayıda oy toplayamadınız adaylık için.
O halde
Onu mu kastediyorsun?
hayır, aday olmadım, aday olmadım ama aday olursam toplayacağım.
Ama zaten şey de yoktu. Yeterli delege sayısı da toplamak zordu diyorsunuz.
O koşullarda.
Baskılandı delege. Ya benim için geçerli mi değil mi bilmiyorum.
Baskılandı.
Ben toplardım diye düşünüyorum ve aday olduğumda da toplamış olacağım zaten. Aday olduğumda da zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığını alacağız. Ona bütün örgütümüzle, kadromuzla, arkadaşlarımızla inanıyoruz.
O zaman
Üç yıldır da hazırlanıyoruz. Gecemizi gündüzümüze kattık, hazırlanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne değişim kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu örgütünde, halkında, sokağında, Türkiye'deki merkez siyasetinden, e, sağ siyasetinde, sol siyasetinde hepsinin beklentisi. Türkiye'yi kucaklayacak, Türkiye'nin bütün değerleriyle Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerini örtüştürecek güçlü bir kadroya ihtiyacı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Türkiye'nin de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Bunu biz başaracağız. Ben bu inancı taşıyorum.
katılıyorum, katılıyorum. Yani siz şunu söylüyorsunuz. Tamam, Atatürkçü parti, şu parti ama gereklerini yapmıyor. Ben alsam daha iyi yaparım. Daha e, aktif olurum. Daha iyi yönetirim. Daha Atatürkçülüğün, laikliğin gereklerini daha fazla yerine getiririm. Daha fazla diş gösteririm diyorsunuz. Birinci sıkıntı bu diyorsunuz.
Hakan Bey, çok haklısınız, çok doğru söylüyorsunuz.
İkinci de parti içi demokrasi diyorsunuz.
Çok doğru. Bakın bir şey söyleyeyim size. Bir partiyi takım kadrosu olarak düşünün, bir futbol kadrosu olarak düşünün. Takımın dış politika futbolcusu yok. Takımın milli güvenlik futbolcusu yok. Türkiye'de, Türkiye'de özellikle dış politika konusunda Atatürkçü, Cumhuriyetçi, dünya çapında saygınlığı olan çok değerli bürokratlarımız var, çok değerli siyaset adamlarımız var. Bu siyaset adamları neden Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkezinde, merkez yönetiminde görev alamazlar? Neden bu arkadaşlarımızı parti meclisinde görev aldırtmayız? Son dönemlerde biliyorsunuz silahlı kuvvetleri içerisinden duygusal kopuşlar da olarak ayrılan çok kıymetli amirallerimiz, generallerimiz var. Çok kıymetli insanlar bunlar. Birikimleri, donanımlarıyla Türkiye'ye çok ciddi hizmet edebilecek insanlar var. Onlar da partide yok. Ya bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde ilk kez, ilk kez bir sendikacı yok Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya. Bir meslek kuruluşu temsilcisi yok partide. Doğal olarak bu parti yönetimiyle Türkiye kucaklanacak bir e, iktidar arayışı ortaya çıkmaz.
Peki bir, bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, Muharrem İnce de sizinle aynı şeyleri söylüyor. Aradaki fark ne?
Hayır, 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 aynı şeyler değil. Fark, çok farklı.
Ne var?
İnanma. Biz Muharrem Bey'le geçmişte beraber yürüdük.
Ne var? Ya ben ha bir de onu söyleyeceğim.
Ve e, yaklaşık dört yıl, beş.
Siz Muharrem Bey'i Muharrem Bey'den çok savunuyordunuz Haluk Bey ve koptunuz. Şimdi Muharrem İnce'ye ki o kadar yakındınız. Yani herhalde birebir, yani Muharrem İnce dendiğinde akla ilk gelen isim sizdiniz. O diğer on üç on dört milletvekili değil, ilk sizdiniz.
Doğru, doğru.
Aslanlar gibi savunuyordunuz. Şimdi Muharrem Bey yine kadrolar kuracağım diyor. İşte çok güzel kadrolar açıklayacağım diyor ama yanında Haluk Pekşen bile yok. Ee, yani sizi bile niye tutamadı o?
Evet, şöyle, e, bunu ayrıldığım, yani yaklaşık dört yıl oldu yollarımız ayıralı. Ayırdığım, yolumu ayırdığım zaman da ifade ettim. Ben bir, bir kadro siyasetini yazdım. Ben böyle bireysel, kişisel, ben diyerek siyasi başarının e, olmasını mümkün görmüyorum. Bu siyasi tarihimizi.
Yani Muharrem Bey'de biraz ben ve narsizm var diyorsunuz, ego var.
Bunu şöyle anlatayım, bunu şöyle anlatayım. Türkiye'nin siyasi tarihini çok sık anlatırım televizyonlarda, ekranlarda da.
Türkiye'de siyaseten iktidar olmak üzere kurulmuş olan bütün kadrolar iktidar olmuştur. Türkiye'de solda bir kadro hareketi bir tek kez olmuş. O da Sayın rahmetli Bülent Ecevit'in altmış sekiz kuşağını arkasına alarak yetmiş dörtte başa, yetmiş üçte başardığı o kadro hareketidir.
Hmm.
Arkasından Türkiye'de sol bir daha bir kadro hareketiyle yürümeyi başaramamıştır. Hep filancı gelsin bizi iktidar yapsın, falancı gelsin iktidar yapsın tuzaklarına hep düşmüşüzdür. yetmiş yıldır en büyük hatamız budur.
Ama üstad e, biliyorsun Ecevit de o kadro hareketi ve parti içi demokrasiden öyle bir bıkmıştı ki C H P'yi almayayım dedi. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra aman Allah'ım dedi, bir daha o işi yapalım dedi. O da aynı yola gitti. Yani bizde de biraz bir...
Şöyle söyleyelim, evet işte zor olanı zor olanı başardığımız zaman Türkiye'de demokrasiyi başarmış olacağız. Başka fikirlere de saygılı olmayı, başka düşüncelerle de bir arada yaşamayı, başkaca aklın, başkaca fikirlerin, başkaca projelerin de bu ülkenin projeleri olduğunu kabul ettiğimiz zaman zaten demokrasiyi o zaman inşa etmiş olacağız. Benim söylediklerim demokrasidir diye bir algıyla yürümede Ecevit dahi halkın duygusal bağlarla bağlandığı rahmetli Ecevit dahi maalesef siyasi gelecekte yüzde yirmi birlerden yüzde birlere inmiştir. Bakın o Ecevit kadro siyasetiyle yürüdüğü dönemlerde neredeyse iktidarı tek başına alacak noktaya geldi. Kadro siyasetinden ayrıldığında da yüzde birlerle siyasi hayatına veda etmek zorunda kaldı.
Ama bir de yani millet de ben bazen düşünüyorum da ben de çok kızıyordum on iki Eylül'de ayrışma olmasın, hep bir arada olalım falan diye. Yani gözümüz hep e, Ecevit'te, şurada, burada, yani yapmasın, birlik olalım diye S H P kuruldu vesaire. Ama e, Ecevit'e de bir bakınca bir bıkkınlık da vermişler. Yani o dönemde de o kadrolar da biraz bıkkınlık vermiş sanki. Yani böyle bazen de bir haklılık da vermiyor değilim. Neden? C H P'de bakınca bizim C H P'de herkes genel başkan adayı, herkes lider, herkes her şeyi en iyi biliyor. A K P'de öyle değil. A K P boyuna mürit dolu şeyhi uçuruyorlar. Bizim C H P'de de herkes her şeyi biliyor ya. Yani bilmeyen yok, lider olmayan yok.
Yani ne güzel. Hakan Bey, bu çok iyi bir şey. Bu, bundan bundan yakınmamak lazım. Ne kadar çok genel başkan adayı olursa ne kadar çok donanımlı demek ki siyasetçimiz var. Bu çok normal. Cumhuriyet Halk Partisi dünyada bir başka örneği olan bir parti değil.
Doğru, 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 doğru.
Neden? Seçmenlerinin yüzde altmış yedisi üniversite eğitimi almış bir partide elbette çok fazla insan iddia ortaya koyabilmeli.
Doğru, doğru.
Siyaset bir iddia işi. İddialı insanların işidir.
Güzel cevap.
O halde bu iddialı insanların önlerini açmak, bunlara iddialı bir şekilde sahaya sürmek, Türkiye'nin belki de siyasal olarak Avrupa ile dünyanın gelişmiş ülkeleriyle aradaki açığı kapatması açısından çok önemlidir. Bunlara fırsat vermek lazım. Ben bu anlamda çok önemsiyorum bunu.
Ama çok gürültü de yok mu ya? Biraz da bir parti içi disiplin vardır.
Haklısınız.
İngiliz İşçi Partisi'ne bakıyoruz ama S P D'ye bakıyoruz.
Doğru. Hiç itirazım yok. Buna hiç itirazım yok.
Çok da gürültücü biraz da.
Parti içerisinde disiplin, Harika. Parti içerisinde disiplini sağlayalım. Bu iddialı insanların iddialarını da koymaya fırsat verelim.
Aynen.
Nasıl olacak bu? İşte bu parti içerisinde demokrasinin temel ilkesi olan seçmenlerle aday belirleme, seçmenlerin, e, üyelerin, partinin kaderini, partinin kadrolarını oluşturmasına fırsat vermekte olur. Eğer siz bir ilçede ya ilçenin belediye meclis üyesini genel merkezden atıyorsanız o zaman Türkiye'de gerçekten daha çok e, tüketilmesi gereken ekmek var diye düşünüyorum ben.
Ya da Tayyip Erdoğan konuşmasını yapıp seni dinlemeden, ana muhalefeti değerini dinlemeden çekip gidiyorsa, aynısını sen kurultayda yapıyorsan sıkıntı. Yani gibi.
Aynen öyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Muharrem, Muharrem Bey'deki sıkıntı neydi sizi koparken?
Aynen öyle. Ya bizim bizim yol ayrılığımızın temel sebebi işte az önce söyledim. Ben bir kadroyla yürümeyi hayatımın her döneminde, yani mesleki e, işlerimi takip ederken de, avukatlık yaparken de ben bir avukatlık kadrosuyla yürüdüm. Hep öyleydim. Hayatımın her döneminde bir kadro e, içerisinde oldum. Bir kadro işine inanırım. Çünkü toplumsal bir iddia koyuyorsunuz. Bu toplumsal iddianın bir takımı düşürürseniz sağ açığı, sol açığı, sol beki, kalecisi, forveti olmadan olmaz. Bunu tam kadro haline getirmeniz gerekiyor. İşte biz Sayın İnce ile yol ayrımımız burada başladı.
Şimdi çok iyi kadrolar getireceğim diyor.
Ben
Kemal Bey, şey, Muharrem Bey'in çok iyi kadrolar kurması mümkün mü sizce?
umuyorum, umuyorum. Vallahi isterim kursun tabii, ne güzel. Ee, yani ben bu, o konuda bir yorum yapmak istemem. Yani kurarsa ne güzel. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğine, Türkiye'nin geleceğine iddia koyan insanların sayıları artsın. Bundan ben yakınmam, ne güzel. Yani amaç Türkiye için daha mutlu, daha müreffeh, daha demokratik, daha özgür, daha layık, daha çağdaş bir Türkiye için yarışsa herkes de yarışmaya hazır.
Tabii Muharrem Bey'e de bence parti içinde yarışma hakkı tanınması lazım. Parti içi demokrasi şart. Yani orada da ben Muharrem Bey'e hak veriyorum. Ama mesela Atatürkçülük, laiklik diyor, şu diyor, Mustafa Kemal'in yanında olacağız, Cumhuriyetçi Parti kuracağız diyor. E, Ayasofya müze yapılan yeri çevirmişler kiliseye. Fatih daha önemlidir vasiyeti Atatürk'ün yaptığı icraattan diye. Muharrem Bey oraya o gün açılışta namaz kılmaya gitti. Avluda kıldı gerçi ama hiç fark etmez. O Ayasofya'nın açılışına gitti. Bu nasıl şimdi Atatürk'ü savunmak? Buna ne diyorsunuz?
Valla işte bazı ilkesel farklılıklarımız var zaten. Yol ayrılığında e, olmamızın temel nedenlerinden birisi de bunlardır. Yani Muharrem Bey'in
Yani biraz daha oportunist mi bakıyor Muharrem Bey? Biraz böyle ne bileyim taşra siyasetçisi gibi mi gidiyor? Herkesin hoşuna gidecek duruma göre. Bugün öyle, yarın öyle. <laughs>
şimdi <clears throat> şimdi Hakan Bey, e, bir ülkede toplam kalite, yaşam kalitesi, insan kalitesi, bütün bunlar aslında belli bir e, süreç içerisinde bir bütünlük arz etmeli. Cumhuriyet Halk Partisi önce Türkiye'yi kucaklama iddiasında. Türkiye'yi kucaklayacaksanız o zaman Türkiye'nin değerlerini ve Türkiye'nin beklentilerini iyi analiz etmek durumundasınız. Şu anda bir gazeteci olarak Hakan Aygün diyor ki ben özgürce gazetecilik yapabilmeliyim. Bir e, birilerinin iki satır, iki e, sosyal medyadaki iki saldırısıyla benim özgürlüğüm elimden alınmamalı.
İşte Haluk Pekşen diyor ki ben Türkiye'de adalete güvenmeliyim. Bir davayı üstlendiğim zaman müvekkilim bana hakimle, savcıyla, danıştayla, yargıtayla ilişkileriniz nasıl sorusunu sormamalı. İşte bir sendikacı diyor ki ben işçinin, emekçinin adını, hakkını özgürce savunabilmeliyim. Tarlada patates üreten çiftçi diyor, diyor ki ben de ürünümün değerini bulabilmeliyim. Her neyse yani toplumun her kesiminin bir beklentisi var. Eğer siyaset bu beklentileri karşılıyorsa zaten iktidar oluyor. Beklentileri karşılayamıyorsanız o zaman siz de beklemeye başlıyorsunuz. Siz de bekliyorsunuz.
Peki.
Doğal olarak bir toplumun kapsayıcı bir tüzüğünüz yoksa, toplumun beklentilerini karşılayacak bir program üretmiyorsanız ve bu bunları yani her ikisini kapsayacak kadrolar, e, programı inşa edecek kadroları bir araya getiremiyorsanız, bir kadronuz yoksa iktidar olmanız mümkün değil. İşte bizim de zaten temel hedefimiz budur. Biz bunları başaracağız. Bu iddia içerisindeyiz ve ben bunu yapacağım.
Haluk Bey bir de bir de bir Haluk Bey e, bir de benim şöyle bir gözlemim var.
Buna eminim.
Siz Trabzonlusunuz, ben de Giresunlu. Biraz ama ben memleket şovenizmi olarak bakmıyorum ama sanki Karadenizler Türkiye'nin en kıvrak, anında duruma göre pozisyon alabilen ve en çalışkan kesimleri. Bizim İç Anadolu'da veya Ege'de o kıvraklık yok. Biraz daha ağırdır. Bizim havalarımızdan bellidir. Gıy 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 gıy. <laughs> Bu sanki diğer partiler, ben başarılı partilere baktığımda Karadeniz yapısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Geçmişten bugüne. <clears throat> Yani bunu Ali Topuzlar'dan al, ANAP dönemindeki Karadenizlilere gel, işte şuraya gel ya da İmamoğlu'na gel. Yani İmamoğlu ilginç bir örnek gösterdi.
Şimdi oraya bir oraya bir oraya bir açıklama yapayım. Bunu Türkiye belki ilk kez duyacak benden.
Lütfen.
E, milletvekilliği döneminde daha işte bir yıl var. E, seçimler daha ortaya çıkmamış. E, Sayın Genel Başkan'la baş başa bir görüşme yürüttük. Ve o görüşmede bu söylediklerinize e, aynen ben de parmak, parmak bastım. Dedim ki Sayın Genel Başkan, Türkiye özellikle Karadeniz bölgesi şu anda bürokraside, yargıda, siyasette son derece etkin.
İş dünyasında.
Biz bu sahanın içerisinde çok güçlü olmalıyız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu sahada Karadeniz bölgesinde olabildiğince güçlü olmalı. Ben Haluk Pekşen olarak Karadeniz bölgesinde tek başıma ama çok güçlü bir e, internet oluşturdum. Çok ciddi de bir siyaset gücü ortaya koydum.
İstanbul'un yarısı da Karadenizli.
Evet, yani Hakan Bey takdir ederseniz milletvekili yaptığım, milletvekili yaptığım dönem içerisinde Türkiye bana şunu söylüyordu.
Türkiye'yi İstanbul yönetiyor. Hep Karadeniz yani.
Karadeniz bölgesinin son elli yılda çıkardığı en başarılı milletvekili diyordu. Peki neredeyim şimdi? Kapının önündeyiz. Son elli yılın en başarılı milletvekili, o zaman şunu söyledim Sayın Genel Başkan. Dedim ki biz önümüzdeki belediye seçimlerinde A K P'nin arka bahçesi gördüğü bu alana müdahil olmalıyız. Bu alan içerisinde çok iddialı belediye başkanı adayları çıkarmalıyız. Bunlar mümkünse Karadenizli olmalı ama bir takım olarak bunları getirmeliyiz. Yani belediye başkanı Karadenizli olup da hepsini Karadeniz değil.
Belediye başkanı adaylarımızı belediye başkanlığı adaylığı olarak değerlendirmek lazım. Yani belediye başkanı bizim partidense genel sekreter İYİ Parti'den olmalı, işte diğer e, mali işlerden sorumlu genel başkan yardımcısı veya belediye başkan vekili de ittifakın diğer partilerinden olmalı. Yani biz halkı kucaklayabileceğimizi ve bu toplumun ortak paydası içerisinde bir siyasi yapı oluşturabileceğimizi topluma göstermeliyiz e, diye kendisine uzun uzun briefing vermiştim. Sonra Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'dan aday gösterildiğini gördüğümde de bu briefingin etkili olduğunu düşünüyorum. Yani bunu e, kendime bir çıkarım için söylemiyorum ama ondan sonra çok ba- bazı olaylarda da benim e, uyardığım konularda sonuçların oluştuğunu görüyorum. Çok uyardığım konular oldu. Onlarda da yüzde yüz haklı olduğumu bugün söyleyebilirim. Yani anayasa masasının devrilmesinde, arkasından milletvekilliği dokunulmazlığının kaldırılmasına, arkasından anayasa referandumu günü çırpınmama rağmen işte mühürsüz oylar geçer, geçerlidir diye örgüte mesaj atıldığında ve daha birçok şeyde nerede uyardıysam yüzde yüz haklı çıktık. Haklı çıkmaktan da bir sonuç oluşmadı.
Peki bunu niye söylüyorum biliyor musunuz?
Türkiye kaybetti, parti kaybetti.
Baykal döneminde böyle bir Çerkes ağırlığı oluşturmuştu etrafında.
Evet.
Ee, Kemal Bey döneminde de e, bir ALEVİ ağırlığı oluştu. Hiç ALEVİ nüfusun olmadığı yerlerde bile İstanbul'da biliyorsun ALEVİ belediye başkanları falan var. Hani baktığında hakikaten doğru, Alevileri seviyoruz. Bizim laik cumhuriyetin en önemli parçası. Ben bizim Sünnilerden daha çok seviyorum arkadaş olarak. Yemeği, içmeyi, konuşmayı, her şeyi daha iyi biliyoruz. Yobaz değiller vesaire ama sanki toplumun o yapısına, heterojen yapısına uygun olmayan homojen bir yapı da oluştu gibi. Bu da sanki sanki Baykal dönemindeki gibi bu dönemde de böyle bir şey oluştu. Yani ben örnek veriyorum. Yani Beşiktaş, şimdi Tunceli'de Türk ve Sünni belediye başkanı ne kadar halkla şey kurabilir? Doğru mu?
Şimdi bu tartışılıyor Hakan Bey.
Beşiktaş'ta da tam tersi nasıl olabilir? Yani orada da bir sıkıntı görüyor musunuz?
Ben şimdi şimdi ben size ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Belki de çok şaşıracaksınız. Bu partide tartışılıyor. Ama benim çok değerli, çok sevdiğim, sizin de olduğu gibi benim de çok değerli ALEVİ dostlarım, arkadaşlarım var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu parametreden hızla kurtulması gerekiyor, bu bir. İkincisi, asıl söyleyeceğim şimdi çok can alıcı.
Yani sıkıntı var orada diyorsunuz.
Asıl söyleyeceğim şey şu. Son on yıl içerisinde yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil, Türkiye'de maalesef Aleviler birçok alanda, birçok alanda büyük kaybettiler. Bu söylediğimin altını çizerek bir araştırın. Yargıya bir bakın.
Ne yaptılar? Büyük.
Yargıya bir bakın, bürokrasiye bir bakın.
Evet.
Türkiye'de ALEVİ, ALEVİ olduğunu ifade eden bu ülkenin aydın yurttaşları, bu ülkenin yurttaşlarının nasıl ötekileştirilmeye çalışıldığını, nasıl ötekileştirildiğini, nasıl kaybettiklerini görebilirsiniz.
Tabii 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 tabii. Doğru doğru bir
Türkiye'de her alana bir bakın. Bir bakın ve bana bana beni arayan ALEVİ vatandaşlarımız şunu söylüyorlar.
tabii tabii.
Evet, haklısınız Haluk Bey diyorlar.
Aynen aynen.
Biz hata yapıldı, hata yaptık. Türkiye'de şu gerçeği ancak fark ediyoruz ki maalesef <clears throat> Aleviler son on yıl içerisinde çok büyük kaybettiler.
Maalesef.
Bunu fark ettikleri anda da bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yapı hızla değişecektir.
Anladım. Ee, e, enteresan. Yani hakikaten bu biraz daha şey yapmak lazım diye ben de düşünüyorum. Biraz böyle
Bunun çok ciddi bir sosyolojik incelemesini yapmak lazım. Bu işte bu genel merkezin belki de en son kurultayda yapması gereken buydu.
yapmak lazım.
Yani en son kurultay içerisinde kırk iki tane sandığı koyduğunuz zaman partiyi, kırk iki tane sandığı koyduğunuz anda partinin bütün demokratik değerleri çöktü demektir.
Ya ben şey yani Haluk Bey affedersin şöyle.
Neden kırk iki tane sandık var? Bunun birini bana, bunu biri, birinin bana izah etmesi gerekiyor. kırk iki tane, elli iki tane oy kullanma kabini olabilir. Neden sandık kırk iki tane? Neden? Yani ortada ortada bin iki yüz seksen delege, bin üç yüz altmış delege oy kullanacak. bin üç yüz altmış delege olmasına rağmen neden kırk iki sandık var? İşte o kırk iki sandık sebebi şu. Kime oy verdiğinizi göreceğiz dediler il başkanlarına. Ve il başkanları maalesef o baskıya direnemediler. Ve işte bugün oluşan sonuçta, bugün ortaya çıkan sonuçta Türkiye'nin beklentilerini çok ciddi anlamda riske etmiş bir sonuçtur. Bu Cumhuriyet Halk Partisi bu kadro yapısıyla, örgütteki bu moralsizlikle, seçmendeki bu e, umutsuzlukla iktidar olamaz.
Peki.
Cumhuriyet Halk Partisi çok hızlı bir şekilde kurultaya doğru gidiyor. Buna emin olun. Hızlı bir kurultaya gidiyor ve o kurultaydan gerçekten toplumun beklentilerini karşılayacak bir takım, oradan da bir kadro, oradan da yeni bir siyasal anlayış mutlaka çıkacaktır.
Anladım. Pe- Peki yarım saate yaklaştık Haluk Bey.
Buna hiç kuşkum yok benim. Evet.
Sizin ben son sözlerinizi alıyorum. Teşekkür ediyorum. Son söz sizde.
Benim söyleyeceğim şey şu, e, Hakan Beyciğim, Cumhuriyet Halk Partililer şunu bilsinler ki, onlara bir tek şeyin sözünü verebilirim. Önümüzdeki dönem içerisinde Cumhurbaşkanlığı her ne zaman olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partililerin, Atatürkçülerin, yurtseverlerin, ulus devletten yana, tam bağımsızlıktan yana olanların, kadın erkek eşitliğinden, laiklikten yana olanların gönül rahatlığıyla oy verebilecekleri bir Cumhur, Cumhurbaşkanı adayımız mutlaka olacak.
Anladım. Peki. Peki Haluk Bey ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar olsun.